bin dokuz yüz altmış sekiz yılı dünya tarihine Fransa, Almanya ve İngiltere'de başlayan, daha sonra bütün dünyaya yayılan öğrenci ayaklanmalarıyla geçecektir. Önceleri üniversite reformu talepleriyle başlayan öğrenci hareketleri, daha sonra siyasal ve toplumsal reform talebiyle bütün bir toplumsal yapıyı hedef alır. Dünyadaki bu gelişmeler Türkiye'yi de etkiler. Üniversite öğrencilerinin üniversitede reform talepleri giderek Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki nüfuzuna karşı muhalefete dönüşür. Tırmanan olaylar on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Genelkurmay Başkanı ile dört kuvvet komutanının hükümete verdiği muhtırayla doruğa ulaşır. Muhtıra, siyasal iktidarı hedef almıştır ve halka ilk kez radyo ile duyurulur. Türk Silahlı Kuvvetleri, kanunların kendisine vermiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak ve kollamak görevini yerine getirerek, idareyi doğrudan doğruya üzerine almaya kararlıdır. Muhtıranın ardından Süleyman Demirel başkanlığındaki Adalet Partisi hükümeti istifa etmek zorunda kalır. Görevden ayrılan hükümetin yerine Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettirilen Nihat Erim başkanlığında yeni bir hükümet kurulur.